Merhabalar sevgili izleyiciler. İzmir Ekonomi Üniversitesi Medikal Park Hastanesi'nden sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün hastanemiz Üroloji Kliniğinden Doçent Doktor Hakan Öztürk hocamızla beraberiz. Hakan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Çok teşekkür ederim bize geldiğiniz için. Bugün mesane kanserleriyle ilgili olarak konuşacağız ve program öncesi sizden öğrendiğime göre dünya sıralamasında da dördüncüyüz. Bu beni gerçekten şaşırttı ve gerçekten üzerinde durmamız gereken hem bilgi anlamında hem de belki vereceğiniz bilgilerle ön tanı anlamında da çok açıklayıcı olacağını düşünüyorum ben bu programın. Mesane kanserini ele alırsak Türkiye'deki dağılım ve dünyadaki dağılımlarından bahsedebilir miyiz?
Zeki Hocam, şimdi mesane kanseri dünyada oldukça yaygın bir kanser türü. Yaklaşık sıralamaya bakacak olursak, Dünya Sağlık Örgütü'nün istatistik verilerine bakacak olursak, mesane kanseri dünyada 9. sırada en sık görülen kanserler arasında görülüyor. Yaklaşık her yıl 450 bin yeni vaka bu kanser ordusuna katılıyor ve bunların da yaklaşık 90 ila 100 bin civarını bu hastalık nedeniyle kaybediyoruz.
90 ya da 100 bin.
90 ila 100 bin arasında hastayı bu nedenle kaybediyoruz. Dolayısıyla mesane kanseri oldukça ciddi bir sağlık, küresel sağlık problemi diyoruz buna. Çünkü izlemi, takibi, tedavisi, nüks olasılığı yüksek bir hastalık olduğu için devamındaki tedavi yöntemlerinin yoğun olması nedeniyle belki de kanser tedavileri içerisinde de en pahalı olanlardan biri diyebiliriz. Kümülatif olarak toplamda.
Topluma maliyeti ve kişisel maliyeti. Evet.
Evet. Mesane kanseri ülkemizde gerçekten oldukça sık. Ülkemizde mesane kanseri istatistikleri dünya istatistiklerinin çok çok üzerinde. Ortalamanın çok üzerindeyiz. Dolayısıyla bu anlamda ülkemizde ciddi bir sağlık problemi bu. Ülkemiz içinde bile dağılımı var. Örneğin yaşadığımız şehirde İzmir'de, Trabzon'da ve Eskişehir'de diğer illere göre biraz daha sık görülüyor. Hemen niye bu farkın olduğunu merak ediyor olabilirsiniz.
Buyurun.
Şimdi mesane kanserinde niye böyle bir fark var? Tabii sigara içmek en büyük etiyolojik faktör. Belki çok klasik olacak. Hastalarımız da bunu çok klasik değerlendiriyorlar. Ya sigaranın da yapmadığı bir şey yok galiba diyorlar ama gerçek anlamda sigaraya bağlı toksinlerin vücuttan atılırken en çok temas ettiği yer mesane. Dolayısıyla bu toksinler vücuttan atılırken en çok mesanede depo edilerek atılıyor. Dolayısıyla bu toksinlerin kanserojenik etkilerini de en çok mesanede görüyoruz.
Baştaki şehirlerin ayrımına gelecek olursak sadece sigara tabii buna neden olmuyor. İçtiğimiz sular, arsenik, kimyasal karsinojenler en önemli faktörler arasında sayılıyor. Dolayısıyla belki sularımızın geçtiği borulardan tutun da içtiğimiz doğal suların içeriğine kadar her şey kanser etiyolojisinde yer alıyor. Bunun dışında sigara, içme suları dışında belki kimyasal karsinojenler diyoruz ama bunu biraz açmamız lazım. Neler bunlar? Boya endüstrisinde kullanılan kimyasal karsinojenler, özellikle arsenik burada çok önemli bir etiyolojik faktör olarak karşımıza çıkıyor. Matbaa sektöründe çalışanlar, baskı, mobilya, matbaa, bu tarz boya ve kimyasallara yüksek oranda maruziyeti olan kişilerde, döküm atölyelerinde çalışanlarda, ayakkabı boyacılarında özellikle o tiner ve benzeri kimyasalların koklanmasına bağlı olarak uzun süre mesane kanserini sıklıkla görüyoruz.
Evet, söylediğiniz hepsini toparlarsak kesinlikle kimyasal toksik bir etken karşısında mesanenin vermiş olduğu tümöral değişiklikler mesane kanserine yol açıyor. Burada özellikle mesane kanserini tanımlamak, hastalığı anlatmak gerekirse mesane kanseri nasıl oluşuyor ve nasıl devam ediyor?
Evet, mesane kanseri mesanenin iç yüzeyini döşeyen epitel dediğimiz dokunun anormal ve kontrolsüz çoğalması. Yani tüm kanserlerin tanımında olduğu gibi kontrolsüz bir çoğalma var.
Evet.
Peki bu çoğalma olunca neye yol açıyor? En önemli şey bu. Bir numaralı şikayet sebebi kanama. Yani gözle görülür kanama en önemli şikayet burada. Dolayısıyla hastalarımıza, izleyenlerimize ya da yakınlarında böyle hastalığı olanlar için özellikle söylediğim şey şu. Gözle görülür idrar yollarındaki bir kanama. Bu kanamanın bir özelliği daha var. O da ağrısız olması. Şimdi ağrısız olunca kanama, hastalar bunu erteleyebiliyor. Ve bu kanama uzun sürmüyor. Birkaç saat sürüyor. Günün yarısını kaplıyor ve hemen ortadan kayboluyor. Dolayısıyla hasta ben başka bir şey yaptım galiba deyip bu kanamayı önemsemeyebiliyor ve birden fazla atakla bu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında ilk kanama olduğu zaman mutlaka bir üroloji hekimine müracaat etmek durumundayız.
Bir de Hakan Hocam, idrarın analiziyle ilgili de belki okuyucuların, izleyicilerimize bir şeyler söylemek isterseniz. Mesela idrar nasıl görünmeli, nasıl göründüğü zaman alert olmalılar?
Evet. Şimdi idrarın göründüğü renk tipik olarak bizim tıp kitaplarında ksantokromatik renk diye bir renk söylerler. Bu aslında sarı rengin biraz daha açığı diyebiliriz. İdrarın görünme rengi bu. Ama tabii mesane kanserinde sadece tek bulgu kanama değil. Yani idrarın rengini değiştiren çokça faktör var. Yani enfeksiyonlar var. İşte çok basit olarak bir böbrek taşı düşürdüğünüzde de değişir.
Yenilen yiyecekler. Hı.
Yediğiniz şeyler, boyar maddeler idrarın rengini değiştirebilir.
Evet.
Çıplak gözle bunu bir hastanın görüp tanı koyması çok kolay değil.
Ya dolayısıyla idrarın rengi tabii şu anda işte yaz aylarındayız. Vücudumuz susuz kalabilir, idrar miktarı azaldığı için konsantre olabilir ve daha koyu görünebilir gözümüze. Dolayısıyla idrarın rengi tabii tek bir bulgu olarak karşımıza çıkmıyor ama genel olarak sorunuzu böyle cevaplayabilirim.
Peki kanamalardan bahsettiniz. Başka ne tür belirtileri var mesane kanserinin?
Şimdi mesane kanserinde mesanedeki kanserin bulunduğu yere göre de şikayetler değişiklik gösterebilir. Örneğin böbrek kanalının ağzını kitle tıkıyorsa o taraf böbrekte ağrı olabilir. Eğer kitle prostata yakınsa idrar yapma zorluğuna sebebiyet verebilir. Mesanenin taban trigon dediğimiz bölgesinde ise iritasyon dediğimiz bir şeye sebebiyet verebilir. Yani idrar hissinin yüksek olması ama az miktarda idrar yapıp dönmek, yanmalı olması, kanamaya bunlar da eşlik ediyorsa mesane kanserinden özellikle şüphe etmek. Bir de sigara içiyorsanız bu çok önemli.
Evet.
Bir de yaş faktörü çok önemli.
Evet, tam ona bahsedecektim. Bu yaş dağılımları nelerdir ve hatta şuna da bağlayayım soruyu.
Evet.
Yaşla beraber ürolojik olarak bir check-up'a yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Şimdi mesane kanseri dünyadaki yaş ortalaması 73 olarak geçiyor literatürde. Hastaların %90'ı 55 yaşından büyük.
Hı hı.
Bu 55 yaşından sonra görülür anlamına gelmiyor. Bizim 20'li yaşlarda da hastalarımız var. Dolayısıyla bu aslında bir ileri yaş hastalığı olarak sayabiliriz. Ve hastaların da çoğu aslında gelişmekte olan ülkelerden çıkıyor. İşte Kuzey Amerika kıtasından, Avrupa kıtasından çıkıyor. Asya'da, Endonezya'da ve diğer Latin Amerika ülkelerinde bu hastalığa biraz daha az rastlıyoruz. Belki beslenme şekliyle de ilintili olabilir diye yorumlamak mümkün bunu. Dolayısıyla yaş faktörü böyle bir etmen. Geriye dönük hastalıkların bir kısmı da erkek faktörü olarak prostat hastalıklarının da 40'lı yaşlar civarında başladığını düşünürsek eğer, aslında mesane kanseri içinde, prostat hastalıkları içinde bu check-up programlarının kabaca erkek hastalar için söylüyorum 40'lı yaşlarda başlaması doğru. Ama yaşınız ne olursa olsun idrarınızda gözle görülür bir kan gördüğünüz zaman hiç vakit kaybetmeden hemen bir üroloji hekimine başvurmak durumundasınız.
Peki hocam, bizim hastanemizde yapılan ya da dünyada bu konuyla ilgili yeni cerrahi teknikler ya da yeni tedavi yöntemleri söz konusu mu?
Evet, mesane kanserinin tedavisinde son 30 yıldır aslında hiçbir değişiklik yoktu. Ta 2015 yılına gelene kadar.
6 yıl önceye kadar.
Evet, 6 yıl öncesine kadar 30 senelik süreç boyunca mesane kanserinin tedavisinde anlamlı bir değişiklik yoktu.
<laughs>
Ama 2015 yılından sonra mesane kanserine etkili immünoterapötikler, halk arasında akıllı ilaç olarak bilinen ilaçların bu hastalıkta tedavi edebilir aşamaya gelmesi, bunların faz 3 çalışmalarının tamamlanmasıyla rutin olarak ülkemizde de uygulanabilir hale geldi. Dolayısıyla ortalama yaşam süresine ciddi katkı sağladı bu ilaçlar.
Cerrahi teknik bakımından da bir ayağını da cerrahi teknikler oluşturuyor. Peki transüretral rezeksiyon bu ameliyat için standart yöntem endoskopik cerrahide. Ancak tabii yeni teknikler, yeni lazer teknikleri, hibrit modellemeler bunu değiştirdi. Örneğin hastanemizin de sahip olduğu Thulium lazer hibrit teknolojisiyle mesanedeki tümörü unblock dediğimiz bütünüyle herhangi bir yerini kesmeden, mesanedeki tümörü parçalamadan blok halinde çıkarılma imkanı var.
Thulium lazer hibrit.
Evet.
En yeni teknoloji bu.
Thulium lazer olarak bunu söyleyebiliriz. Yani diğerinden peki ne farkı var? Bunu niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Bu patolog için evreleme konusunda oldukça kolaylık sağlıyor. Çünkü tümörün tabanıyla tümörün kubbesi ya da işte bittiği nokta arasındaki tüm anatomik planları rahatlıkla patolog görebiliyor.
Katmanları, evet.
Şimdi tur ameliyatında rezeksiyon dediğimiz içeriden birden fazla kesme yöntemiyle bunu yapıyorduk. Tabii Thulium lazer buraya oldukça geniş bir boyut kazandırdı. Bu patoloğun hastalığı doğru evrelendirebilmesi için çok önemli. Peki hastalığı patologlar doğru evrelendiremiyor muydu acaba önceden diye düşünebiliriz. Yani otör patologlar arasında bile %30 bir farklılık olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla çok yüksek bir farklılık.
Çok önemli bir fark yani. Evet.
Dolayısıyla bunun evrelenmesi çok önemli. Evrelenme neden önemli? Tedavi modalitenizi tamamen değiştiriyor. Eğer tümörünüz yüzeydeyse transüretral rezeksiyon ya da işte benzer bu Thulium hibrit lazer teknolojileriyle bunu tamamlayabilirsiniz. Hastanın organına dokunmadan hastanın tümörünü tedavi edebilirsiniz. Ama invazif bir tümör dediğimiz derin tabakalara geçmiş bir tümör varsa tedavi tamamen farklı bir boyuta geçiyor. İnvazif tümörler için tedavi artık organın bütünüyle alınmasından geçiyor. Peki mesane dediğimiz rezerv organ, depo eden organ bütünüyle alınırsa idrarın akacağı bir yer olması lazım mantıken. O zaman onu da hastanın kendi ince bağırsağından yaklaşık bir 40 santimlik bölüm kullanılarak, ince bağırsak oldukça uzun bir organ, 5-6 metre boyunda, 40 santimlik bölümünü kullanarak hastanın kendisine yeniden bir mesane yapıyoruz. Bu yaptığımız mesaneyi normal idrar yaptığı idrar yollarına tekrar anastomoz dediğimiz bir bağlama işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla hasta bu ameliyat bittikten sonra karnının herhangi bir yarısında herhangi bir torba, herhangi bir aparat, herhangi bir kolostomi ya da ürostomi gibi bir dış şey taşımadan hayatına devam edebiliyor.
Olmaksın. Evet.
Dolayısıyla bu da oldukça avantajlı bir durum. Uygun evrede ve invazif dediğimiz bir tümör varsa hastalara bunu mutlaka öneriyoruz. Hatta hastanemizde şunu da yapıyoruz. Artık onkoloji alanında ikinci görüş diye bir yaklaşım yaygın. Ne demek ikinci görüş? Size önerilen bir tedavi var. Alternatif tedavileri merak ediyorsunuz. Ama bir bilene de sormak istiyorsunuz bunu. Dolayısıyla buna ikinci görüş deniyor. Onkologlar arasında, cerrahi onkologlar arasında, bizler arasında oldukça makul bir durum. Hastanın beklentileri, hastalığın seyri bakımından ikinci bir cerrahi görüş almak gayet doğal. Patoloğunuzu ya da parçanızı ya da işte Alınan kitlenin rekonsültasyonu, mevcut durumunuzun ikinci bir gözle başka bir cerrah tarafından tekrar gözden geçirilmesi dünyada da oldukça yaygın.
Evet. Ya da cerrahi tekniğin seçimi.
Hatta artık günümüz çağında insanlar bulunmadıkları ülkelerde bu işte otör uzmanlara tetkiklerini göndererek kendilerinden ikinci görüş alıyorlar. Bu gayet makul bir şey. Hastalarımıza özellikle bunu tavsiye ediyoruz. Bizden aldığı görüşü de bir başka meslektaşımıza konsülte etmeleri ya da başka yerden aldıkları bilgileri bizimle paylaşmaları tıp açısından gayet makul kabul ediyor. Hastalar bu konuda hiç endişe etmesinler. Bizler de bu konuda sonuna kadar açığız.
Bütün bu genel anlatımlarınız içerisinde prognozu da ben bir sormak istiyorum.
Şimdi mesane tümörlerinde tüm tümörlerde olduğu gibi genel olarak 5 yıllık yaşam beklentisi diye bir şey var. Hiç evreye bakmadan söylüyoruz bunu. %77.
Hı hı.
Yani 5 yıllık yaşam %77. Yüzeyel bir tümörse bu, yani evreye istinaden bunu söyleyecek olursak, yüzeyel tümörlerde bu çok tabii daha yüksek. %95'ler 98'ler arasında 5 yıllık yaşam beklentimiz var. Bu şu demek, yüzeyel tümör demek erken tanı demek. Erken tanıya ulaşmanın da tek yolu hasta şikayetlerini başladığında hemen hekime başvurmasından geçiyor.
Evet, oldukça iyi oranlar. Evet.
Evet, oranlar güzel.
Sevgili izleyiciler, bugün Üroloji Kliniğimizden Doçent Doktor Hakan Öztürk hocamızla beraberdik ve mesane kanserleri üzerinde konuştuk. Sizlere sağlıklı günler diliyoruz.